Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Yine Adolf'le beraber ki gel oğlum. Bu sefer Adolf'ün çok hoşuna giden bir şey inceleyeceğiz. Burada UBTECH'in UBPet C20 akıllı kedi tuvaleti bulunuyor. Hayatımı çok ciddi oranda değiştiren ve aynı zamanda çok mutlu eden bu akıllı kedi tuvaleti bizlere neler sunuyor? Gelin bu videoda detaylıca inceleyelim. Özellikle kedi sahipleri bilir. Yani kedinin aslında en büyük derdi tuvaletidir. İşte gider kumuna yapar. Herhangi bir şekilde etrafı çok pisletmezler. Onunla alakalı bir sorun olmaz. Ama sürekli bu tuvalet işinde bazı sıkıntılar olabiliyor. Akıllı kedi tuvaleti de özellikle siz dışarıda bir planınız olduğunda ya da hem kedinin konforunu hem kendi konforunuzu geliştirmek için önemli cihazlardan biri. UBTECH özellikle bir süredir Türkiye'de fazlasıyla ilgi çeken modellerden biri. Özellikle bundan bir önceki seri olan C10 modeli Türkiye'de çok fazla insanda gördüm, duydum, kullandılar. Ama C20 ile beraber yine tüketicilerden gelen geri dönütleri ciddi oranda geliştirmişler. Şimdi ilk başta tabii ki bir kutusundan bahsetmek lazım. Ben ilk geldiğinde bunun bir kutu açılışını çekmiştim. Kutusu ilk başta böyle büyük kallavi gelse de aşırı da ağır değil, rahat taşınabilir bir yapıda ve kutu içeriğinden aslında ürünümüz neredeyse hazır halde geliyor. Poşetinden çıkarttıktan sonra üzerinde örneğin şurada bir kumu filtreleme kısmı var. Onun haznesini çıkartıyorsunuz. Yan taraftaki tamburunu yerleştiriyorsunuz ve tabii ki bu haznesine, daha doğrusu şu alttaki sensörlerin bulunduğu yere tamburu yerleştirmiş oluyorsunuz. Sonrasında mobil uygulama üzerinden de kurulumu yaparak kolayca kullanmaya başlıyorsunuz. Gerçekten hani herkesin rahat rahat bilebileceği, kolayca kurabileceği bir şey. Sadece en azından UBTECH'ten aldığımız bilgiye göre içerisinden çıkan 12 wattlık adaptörü kutu içeriğinden bulamayanlar oluyormuş. İlk açtığınızda aslında karşınıza gelen kablodan biri. Hem örgülü bir kablo hem de oldukça basit bir kurulum sistemi oluyor. Tamburu yerleştirdikten sonra cihazın sağ tarafında bir QR kod var. Bu QR kodu okutarak Android ya da iOS hangi telefonu kullanıyorsanız fark etmeksizin size zaten indirme sayfasına yönlendiriyor ve UBPet uygulamasını indirerek kolayca oradaki kurulum adımlarından hesap oluşturma, kedi ekleme adımlarını yapabiliyorsunuz. Şimdi akıllı kedi tuvaleti dedik. Zaten bunu akıllı yapan belli başlı özellikleri var. Örneğin bu üründe Tamamen 9 adet sensör bulunuyor ki bakın dokunduğum anda bazen burada zaten şeyi algılıyor. Benim burada bir baskı yaptığımı, ağırlık olduğunu algılayarak hemen kendisi fark edebiliyor. Çünkü ayakları olan 4 tane noktada aynı zamanda bir ağırlık sensörü bulunuyor ve ağırlık sensörüyle beraber üzerine bir kedi geldi mi vesaire bu bilgileri sizlere gösterebiliyor ki bu benim için çok önemliydi. Adolf 9 kilo, biraz böyle baba yiğit bir kedidir kendisi ve biz onu birazcık daha artık kontrollü mama belki de biraz daha hareket ettirerek kilo verdirmeye çalışıyoruz ki obeziteye çıkmasın. Bu noktada benim sürekli kilosunu kontrol edebilmem noktasında bu UBPet C20 inanılmaz işime yarıyor. Çünkü üzerine çıkan işte kedinin, bizim için Adolf'ün sürekli orada kilo kontrolünü de yapmış olabiliyorum. Bu aynı zamanda kedi tanıma sisteminde de işinize yarıyor. Çünkü dediğim gibi UBPet'in uygulaması üzerinden 9 farklı kediyi tanımlayabiliyorsunuz buraya. Ve bunu özellikle kilosu üzerinden yapıyor. İşte bizdeki dediğim gibi Adolf 9, daha öncesinde işte daha hafif bir kediniz varsa, yavru bir kediniz varsa bunların hepsini orada kilosuyla beraber eklediğinizde ilk başta işte Adolf diyelim içeriye giriyor. Size zaten soruyor, bu giren kedi Adolf mü? Siz de daha fazla bir profil eklediyseniz, yani birden fazla kediniz varsa giren de bu kedi şu mu diye size soruyor. Siz onları onayladıktan sonra artık içine kim girdi, ne zaman girdi, ne kadar süre tuvaletini yaptı, bunu bütün bilgilerini UBPet uygulaması üzerinden görebiliyorsunuz. Bu gerçekten önemli bir durum. Ama cihazın kendisine geldiğimizde PP dediğimiz malzemeden üretiliyor. Bu PP malzeme özellikle otomotiv ve uçak sektöründe kullanılan polipropilen olarak geçen bu malzeme gerçekten burada sağlamlık hissiyatını uyandırıyor. Çok geniş bir tamburumuz var ki boyutlarından da bahsetmek gerekirse ürünün kendi boyutu 50,6 santimetrelik genişliğe, 49 santimetrelik bir yüksekliğe ve 54,7 santimetrelik de derinliğe sahip olduğunu söyleyelim. Bu bazı durumlarda sıkıntı yaratabilir. Yani bunu kötü manada demiyorum aslında ama örneğin bizim normalde Adolf'ün tuvaleti bizim tuvalette bulunuyordu. Özellikle çamaşır makinesinin yanında yerleştirmiştik. Ama bu arkadaşın boyutları oraya sığmadığı için artık farklı bir noktaya taşıdık. Bu noktada Adolf de hiç problem etmedi en azından. Rahat rahat oraya geçti. Ama artık zaten kum vesaire derdimiz kalmadığı için de aynı zamanda koku problemini de ortadan kaldırdığı için de zaten tuvalette olmasının ya da farklı bir yerde olmasının bizim açımızdan da bir problemi kalmadı. Çünkü otomatik olarak temizleme işlemini yaptığı için diyelim siz evden dışarı çıktınız ve öğle saatlerinizde kediniz tuvaleti yaptı. Siz gelene kadar geçen o 4-5 saatte, 6-7 saatte artık ne kadar süredeyse bir de gün aşırı geleceksiniz. Yani o gece eve dönmeyeceksiniz. Mamasını suyunu verdiyseniz zaten tuvaletini yapıyor diye düşündüğünüzde döndüğünüzde sizi çok güzel bir tabii ki kedi tuvaleti kokusu karşılar her zaman. Bunu bütün kedi sahipleri bilir. UBPet C20'yi kullandığınızda ise en büyük zaten ortadan kalkan sorun da bu oluyor. Çünkü kendisi otomatik olarak temizlemeye başlıyor ki bunu yine uygulama üzerinden yapabiliyorsunuz. Uygulamada varsayılan olarak 1 dakikalık bir süre vermiş durumda size. Ama benim tavsiyem bunu özellikle 15 dakikaya çekmeniz.
Niye? Hani hemen bir dakika sonra temizlese daha iyi olmaz mı? Tabii ki baktığınızda daha mantıklı olabilir ama sonuçta bu arkadaşlar çişini kakasını yaptıktan sonra onun da özellikle üzerindeki kullandığınız kum tarafından emilmesi, topaklanması ve kuruması gerekiyor ki sorunsuz bir temizlik olsun. Bu noktada özellikle tek kedi sahibiyseniz, yani 4-5 kedi ise belki bu 15 dakikalık sürede diğerleri de girebileceği için problem yaratabilir sizin gözünüzde. Onu kararını siz verin. Ama 15 dakikalık sürede kedi kumu da topaklanıp kuruduğu için bu sayede artık temizlemesi çok daha temiz ve rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Şöyle bir durumu var. Bunun altında çift katmanlı bir malzeme var. Hem leke tutmuyor, hem temiz, hem de sonuçta işte kedinizin çıkıp oradaki tırmalamasından kaynaklı bir yırtılma, su kaçağı durumunda olmuyor. Özellikle tamburun önden arkaya hareket ediyor olması da bu noktada benim için önemli bir artı oldu. Ben yaklaşık bir haftayı geçkin süredir kullanıyorum ve tam hatta bir hafta diyebiliriz. Bir haftalık kullanımımda bunun içini ekstradan temizlememi gerektirecek bir durum olmadı. Hatta benim ilk fark ettiğim en büyük artısı kum miktarının artık ne kadar uzadı. Çünkü bizim Adolf birazcık prenses takılan bir kedi. Eğer böyle bir temizlik kısmını birazcık aksattığınızda ya da aynı kumu ikinci temizlikten sonra komple değişmesini istiyor. Yani artık kokudan mı ya da ben kendim elerken yapılan orada kalan böyle ufak tefek kendi pisliklerinden mi artık tiksinip orayı kirli olarak gördüğü için yapmak istemiyor. Zaten onu miyavlamasından fark ediyorsunuz. Benim kumumu artık komple değiştirmen lazım diye söylüyor. Ama buna geçtiğimizden beri bir kere bile öyle bir şey demedi ve temizliği de çok rahat bir şekilde geçtiği için ben bu videoyu çekmeden önceki gün kuma artık ekleme yaptım. Yani seviyesinin azaldığını gördüğümde daha rahat yapabilsin diye. Belki o sürede de devam edebilirdi. Ben biraz temkinli davranmış olabilirim. Ama kesinlikle ilk fark edeceğiniz şeylerden biri, özellikle bizim Adolf gibi birazcık daha böyle narin bir kediniz varsa kumu kullanma süreniz ciddi oranda uzuyor. Çünkü artık anında bir temizlik olduğu için, yani sizin gözden kaçırdığınız, bazen üşendiğiniz durumlar ortadan kalktığı için kumu her zaman temiz olarak gördüğünden dolayı herhangi bir sorun olmadan yapıyor ve o kum kirlenme durumu da ortadan kalktığı için siz uzun bir süre rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Bunu söyleyelim. Ürünün ağırlığı 9,1 kilo. Tabii ki içine kum eklemeden hali ve çok rahat bir şekilde taşıyabiliyorsunuz. Uzaktan böyle büyük ağır gibi hissettirse de herhangi bir öyle problemi yok. Çok rahat taşıyabilme kabiliyetine sahip oluyorsunuz. Ve içine 1,5 kilo ile 10 kilo arasında kediler rahatlıkla tuvaletini yapabiliyor. Bizim Adolf de mesela o noktada biraz sınırda kalmış. Tabii ki yani 13-14 kilo olan artık obez sınıfında olan kediler de var. Onlar için bu tam işlevsel olmayabilir ama yani en azından markanın önerdiği 10 kiloya kadar kullanımda sorunsuz bir şekilde kullanabilirsiniz. Hem uygulamanın takibi hem de birçok noktada bu işinize yarayacaktır. Bizimkisi de en azından o 10 kiloya çıkmadan düşürme konusunda bize yardımcı olacağını söyleyelim. C10 modeline göre, yani kendi eski ya da rakiplerine göre de düşündüğümüzde en güzel artılarından biri burada çok geniş bir ağzı. Yani hem kedinizin büyüklüğüne vesaire falan fark etmeksizin rahatlıkla girip çıkabiliyorlar.
Bu gerçekten önemli bir artı. Çünkü bazılarını böyle küçük yuvarlak bir yer bırakıldığında kedinin oraya girmesi çıkması ya da kendince içeride hareket edip istediği şekilde tuvaletini yapması konusunda bir engel teşkil edebiliyor. Burada bu geniş bir ağızı olması oldukça önemli. Hemen üstünde arkada da kumun, yani artık o artık kumun diyebileceğim kısmının gelebileceği burada bir hazne bulunuyor. Şöyle haznenin içine bir tane poşet geçiriyorsunuz. Görüntü çok hoş olmasa da yani şöyle direkt buraya geçiyor. Haznenin sol tarafında bir koku giderici koyabileceğiniz yer var. Bu kutu içeriğinden çıkmıyor. Zaten kendisini hemen temizlediği için de hani etrafta koku olmadığından çok büyük bir gereksiniminiz yok. Ama olası bir şekilde bir sıkıntı teşkil ederse ya da daha temiz koksun, hani ben hiç koku vesaire istemiyorum dediğiniz noktada yine Mösta'nın internet sitesinden ya da İstanbul'daysanız Mösta'nın mağazasına giderek bunu alabilirsiniz. Hatta Mösta'dan bahsetmişken, yani bunun Türkiye'de satışının yapılan iki yerden biri, bir Beymen'den satın alabiliyorsunuz. Bir de Mösta'ya gidip deneyip görebiliyorsunuz. Mösta bir robot kafe ve içerisinde zaten Ubitech'in robot ürünleri bulunuyor. Hem C10, C20 modelini, bir diğer yandan akıllı mama veren dispanserler vesaire gibi şeyleri de orada kullanabiliyorsunuz. Hem deneyebiliyorsunuz hem de kedinizle köpeğinizle gidip orada bir güzel vakit geçirebiliyorsunuz. Çay kahve içebileceğiniz bir ortam. Oradan da bu koku gidericisini ya da gerektiğinde farklı malzemelerini satın alabileceğinizi söyleyelim. C10'u bilenler ya da daha önce görmüş kullanmış kişilerde farklarından biri bu arkadaşta kamera yok. Kamera olmaması sizin gözünüzde dert olabilir ya da burada tabii ki fiyatı da biraz daha uygun yapabilmek adına yapılan bir tercih. Yani ben kamera gereksiniminin avantajıyla dezavantajını düşündüğümde bir dezavantajı yok. Zaten bizim evde bir güvenlik kamerası, IP kamera sistemi olduğu için ben hatta anlattığım yerlerde göreceksiniz. Kamera üzerinden de size Adolf'un giriş çıkış şeylerini göstereceğim. Çünkü bizimkisi biraz farklı bir şekilde yaklaşıyor bu arkadaşa. Ama kamerada tabii ki kim girmiş, kim girmemiş, bir problem var mı? Bunu görmenizi sağlayabilecek bir avantaj ama bunda olmaması benim gözümde hiçbir eksi teşkil etmedi. Hatta bence daha mantıklı olmuş. Çünkü çok işime yaramayacağını düşündüğüm bir fonksiyonun burada olmaması benim gözümde iyi. Şu sağ tarafında zaten tamburun bir kilit mekanizması var. Yani tamburu çıkartıp tamamen de temizleyebiliyorsunuz dilerseniz. Diyelim bir kum değiştirme sırasında ya da ayda bir artık düzenini kendiniz belirlediğinizde bu tamburun kilidini buradan açarak şöyle açıp bu tamburu çıkartıp temizleyebilirsiniz. Su altında vesaire hiçbir problemi bulunmuyor. Sonra şöyle kilitlediğinizde ve bu hazneyi üzerine geçirdiğinizde temiz bir şekilde bulunuyor. Üzerinde zaten iki adet tuş bulunuyor. Tuşlardan biri özellikle temizlemek için bulunuyor ve uzun şekilde bastığınızda da Wi-Fi bağlantısını gerçekleştiriyor. Uygulama üzerinden Cihazın eşleşmesini yapıp bir internete bağlanmasını sağlıyorsunuz ve evde değilken de kullanabiliyorsunuz. Sağ tarafta ise özellikle içindeki kumun daha düz halde olmasını, yani tuvalet yapmasa da bazen meraklı bir şekilde üzerine gelip şey yaptığında kumun düz olsun, daha temiz bir şekilde kullansın istediğinizde bunu kullanabiliyorsunuz. Bu açıdan önemli bir artısı olduğunu da sizlere söyleyelim. Aynı zamanda düzleştirmek için de kullanabileceğiniz bir hazneye sahip olduğunu da bahsetmek istiyorum. İçerisine 3.3 litrelik bir kum koymanız gerekiyor ve bu kumların 15 milimetreden küçük, işte bentonit, silika, karışık, tofu, mineral vesaire olabilir. 15 milimetreden büyük olursa şu arkadaki elekten geçmesinde problem olacağı için daha düzgün bir temizleme yapmayabilir. Ama klasik bir kedi kumu satın aldığınızda hem tozlanmanın önüne geçmiş oluyorsunuz hem temiz hale zaten geliyor ve gerçekten tertemiz bir şekilde kullanılmasını bize sağlıyor. Şimdi 3.3 litreyi nasıl anlayacağız diye düşünürseniz de üzerinde zaten koyarken de göreceksiniz bir gri plastik kısım var vidaların olduğu. O seviyeye kadar getirdiğinizde zaten yaklaşık 3.3 litreye, yani yeterli seviyeye getirmiş oluyorsunuz. Bu açıdan da kolay bir kullanımı olduğunu sizlere söyleyeyim. Uygulama kısmına geçtiğimizde uygulamada zaten her şeyi rahat rahat yapabiliyorsunuz. Çünkü size sürekli bildirim veriyor. İşte bizimkisi mesela sabah 9, akşam 11 rutini var yanlış görmediysem. Ne zaman girdi, ne kadar kaldı ya da siz oraya otomatik temizleme sayacı da ekleyebiliyorsunuz. Yani diyorsunuz ki mesela her sabah 8'de temizlik yapsın. Bunu direkt oradan ayarlayabiliyorsunuz. İşte kedi ekleme sistemini ya da uygulamayı paylaşma işini de yapabiliyorsunuz. Örneğin ben hemen kurulumdan hemen sonra Gülfem'le de paylaştım ki hani o da tabii ki kontrol etsin, görsün vesaire gibi durumlarda birden fazla profille de aynı cihazı kullanabiliyorsunuz. Bunun yanı sıra tabii ki sık sık güncelleme de geliyor. Ben cihazı kurur kurmaz ilk güncellemesini zaten almıştı. Sonrasında sizin yapacağınız geri dönüşlerle de alakalı ürüne ekstra yeniliklerin, özelliklerin ya da farklı kontrol sistemlerinin gelebileceği güncellemeler de sık sık yapılıyor. Bu da gerçekten önemli bir şey. Çünkü hani bir zaten tuvalet, hani bir tane burada tambur var dönüyor, ne işimize yarayacak ki demeyin. Bu konuda gerçekten güncellemenin gelmesi, uygulamadaki farklı farklı olabilecek sizin gördüğünüz hataların düzeltilmesi açısından önemli. Biz uygulamayı yaptık öyle bıraktık demiyor UBPet. Bu açıdan gerçekten önemli bir şey olduğunu da söyleyeyim. Peki asıl kısma gelelim. Yani bana ne kazandırdı? Memnun muyum? Ya da yani her kedi sahibi almalı mı? Bence kesinlikle almalılar çünkü hani bazı şeylerin değerini aldığınızda, kullanmaya başladığınızda anlarsınız ya, ilk başta baktığınızda ya olsa güzel olur ama yani çok da gerek yok bu kadar şey yapmaya falan, masraf etmeye diyebilirsiniz. Ama bir dediğim gibi özellikle Adolf'ün, yani sizin kullanacak olan kedinin de büyük bir lüks oluyor. Ne manada lüks oluyor? Özellikle artık her zaman temiz bir kumu var. Yani sizin işte işteyken bir yere gittiğinizde bir şey olduğunda sürekli bir temizlemeniz gereken kum derdi ortadan kalkmış oluyor. Siz artık zaten evde bir UBPet C20'm var. O temizliğini yapıyor.
Herhangi bir sorun yok. Benim haftada bir birazcık kum ekleme dışında bir görevim kalmıyor. Tabii ki bir de çöpünü boşaltmak dışında. Ama bunu tamamıyla temiz bir şekilde yapabilmesi önemli bir artı. Dışarıya saçtığı kum miktarı önemli ölçüde azaldı. Yine saçabiliyor. Yani o kedinize bağlı. Ama ben önüne zaten onun bir delikli yapıdaki bir ped koyuyorum. Onun içine toplanıyor. Ama direkt bir şekilde baktığımda bunu sadece ön taraftan atabileceği için diğerlerinde ben kapalı da kullansam etrafa çok saçabiliyordu Adolf. Bunda çok daha temiz bir şekilde kullanabileceği bir yapı oluyor ve o da sürekli temiz bir kumla tuvaletini yaptığı için içerisinde sizin unuttuğunuz ya da işte biraz daha böyle kolayınıza gelmediği için bıraktığınız kumlardan kaynaklı bakterilenme, işte bu sefer tamamıyla kumun pislenmesi gibi durumların ortasından çıkmış oluyorsunuz. Kilo kontrolü önemli. Özellikle bir diyet yaptırıyorsanız ya da herhangi bir sorun olduğunda bunu yapabiliyorsunuz. Hatta şöyle bir avantajı da olabilir. Yeni gördüm ben de, çok mantıklı bir şekilde geldi. Diyelim idrar yollarıyla, dışkısıyla alakalı bir problem varsa, yani bu sadece renk değil, çok sık tuvalete gitmeye başladıysa mesela gün içerisinde normalde 2, hadi taş çatlasın 3'tür. Bunu 7-8 yaptıysa büyük ihtimalle idrar yoluyla alakalı bir problem olduğu anlamına gelir. Bunu siz evdeyken çok fark etmeyebilirsiniz ama günü içerisinde 4-5 kere uyarı almaya başladığınızda tek bir kediden, ha diyorsunuz ki evet o zaman benim kedimde bir sıkıntı olabilir. Veterinere götürdüğünüzde bunun sorunu da ortadan kalkmış oluyor. Yani böyle bir dolaylı bir avantajının da olması benim gözümde önemli olduğunu söyleyeyim. Ama gerçekten hani kullanan, deneyimleyen anlar gibi bir avantaj ortaya çıktı. Çünkü dediğim gibi bazı kediler işte kumu kirli gördüğünü hiçbir şekilde yapmayabilirler. Bir diğer yandan işte etrafa çok saçıyor olabilir. Sizin bazı düzeninizi daha fazla bozma durumuna denk gelebilir. Burada öyle bir sıkıntı olmadan hepsini kullanabilirsiniz diye söylemiş olalım. Adolf'ün de gerçekten standartları, keyfi de başka bir yere gelmiş oldu. Ama benim açımdan çok daha büyük bir artıya sahip olduğunu da söyleyeyim. Gel bakalım seninle beraber bunun kapanışını yapalım. Beğendin değil mi? He? Hoşuna gitti mi? Evet arkadaşlar, sizlerin de UBPet C20 hakkındaki düşünceleriniz varsa yorumlar bölümünde aktarmayı unutmayın. Beymen'de satılıyor şu anda. Beymen linkini de aşağıya bırakıyorum. Eğer sizin de hoşunuza gittiyse oradan sipariş verip kapınıza kadar gelmesini sağlayabilirsiniz. O zaman başka bir Hardware Plus videosunda başka bir deneyimde, incelememizde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Tabii ki yorumlar bölümünde istediğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Seve seve cevaplarım diyelim. Başka bir Hardware Plus videosunda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.